Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yaşanan vahim bir olay bugün kamuoyuna yansıdı. Meclis lokantasında staj gören genç kızlara taciz iddiası. Bu iddia tek başına rezalettir, kabul edilemezdir, vahimdir. T B M M Genel Sekreteri açıklama yaptı. Bu açıklamayla yetinmeyecek kadar vahim bir olaydır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün yurttaşlarımızın güvencesidir. Eğer bu çatı altında böyle bir taciz olayı yaşanmışsa bu kabul edilemezdir. Hepimiz için son derece üzücüdür. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir idari soruşturmayla yetinmemelidir. Bağımsız bir soruşturma komisyonu kurmalıdır. Bu komisyon geriye dönük staj yapan öğrencilere ulaşmalıdır. Onların iddiasını, onların taleplerini, onların ailelerinin taleplerini dinlemelidir mutlaka. Nereye kadar gidiyorsa sonuna kadar gidilmelidir. İhmali olan kim varsa adli, idari, cezai yönden soruşturulmalıdır ve gerekirse Türkiye Büyük Millet Meclisi kamuoyundan, öğrencilerden, ailelerinden kurumsal olarak özür dilemelidir. Biz sonuna kadar takip edeceğiz ve açığa kavuşması için üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız.